Anestezi programında alınan dersler nelerdir? Anestezi programında öğretimin ilk yılında temel anatomi ve fizyoloji, temel farmakoloji, mesleki uygulamalar, biyokimya, pozitif psikoloji ve iletişim becerileri, sistem hastalıkları, anestezi uygulamaları, reanimasyon gibi temel dersler. İkinci yılda sistem hastalıkları, anestezi uygulamaları, reanimasyon, sağlık hukuku, ilk yardım meslek etiği, biyomedikal teknolojisine giriş. Bunun yanı sıra birinci sınıfın sonunda öğrencilere yaz stajı yaptırılır. Anestezi teknikerinde olması gereken özellikler nelerdir? Sürekli ayakta durması gerektiğinden bedence sağlam olmalıdır. Kimyasal madde kokularına karşı alerjisi olmamalıdır. Dikkatli, sabırlı, titiz, sorumluluk sahibi kişiler olmalıdır. Ve yönergeyi doğru anlayıp uygulayabilen kişiler olmaları gerekmektedir.